Kankalar ne alsak? TF var. Pyke var. Sylas mid, Irelia topları var. Yani güçlü pickler aldılar. Biz de güçlü pick alalım. Ekko mu? Sylas'a karşı Ekko almayalım ya. Ultimizi çalmasın çocuk. Alalım mı? Hadi alalım ya, go. Ya Dark Harvest da okey gözüküyor aslında da. Yapsak şöyle yapalım ya, go. Şunlar iyi ama. Bir tane şöyle deneyelim ya. Saçma mı? Birazcık saçma aslında ama. Deniz, bottan başlamam sıkıntı değil, değil mi?
Ne için sıkıntı olacak? Push için mi?
Aha.
Yok yok, sıkıntı değil, halledelim. Ben şununla girdim zaten. Kaybeden taraf olduğum için. Rahat yani o yüzden.
Mate yemeyelim de ben lavaboya gittim, geç kaldım ya. Çıkamadım hiçbir yere. Gelmediler değil mi ormana?
Ya ben de geç kaldım, görmedim.
Karşıda V var. Benim sizi kastırmam lazım bu oyun ya. Takımda tek AD sizsiniz ikiniz. Mid ve top'ta birazcık sanki pressure yemişiz. Mid'de değil de top'ta mı yemişiz? Evet. O top ölecek ya. Gitmem lazım. Outplay mi etti lan onu? Bakayım, geliyorum. Yetişebilirsem koşacağım oraya. Aslında bizimkinin cooldown'u geldiğinde kesiyor galiba. Ama onu yememesi lazım. Flash'ı ölüyor değil mi arkadaşlar? Ölüyor olması lazım. Ha, iyi, güzel. Kanka yorma işte ya. Gecenin saat kaç olmuş, yoruyorsun ya. Öldün işte.
Ben ultim var dedikten sonra o ejderi niye oynattılar acaba? Nereden duydular?
Aa, kaptırdım sandım. Please ölsünler ama orada. Lütfen kaçmasınlar. Lütfen kaçmasınlar. Lütfen kaçmasınlar. Lütfen. TF'den flash geldi. İyi, okey ya bu arada Deniz. Ben iki tane asist aldım. Drake'i de aldık. Gayet worth.
Ejderi de aldık.
Aynen. Worth.
Ki ejder yani Jhin oynuyorum çok rahat.
Güzel güzel güzel. Sen iyi durumdasın ya. 4 skorum var. Midimiz toparladı. Top lane'imiz bir tık geride. Hallederiz ya onu. Ben CS'te kötü durumdayım. Öyle pressure'ım olmadığı için adam her şeyi gitti aldı. Ben şunu deneyip Rift alacağım ben. Şuraya falan gelecek büyük ihtimalle Irelia.
Onu da aldım. Bak supportum yok. Olsa hepsini keseceğim ya.
Alayım kanka o vergimi de şurada. Rift alırsam aşırı tatlı olur. Ghostoniy olmaktan korkuyorum şu an. Smite'ım da yok. O yüzden bunu çaldırmak istemiyorum abi. Mid lane, top lane. Bir yardım yok mu ya?
Tamam, jungle gelmeyecekmiş gibi oynayalım. Yapacak bir şey yok. Sylas yürüyor mu? Okey, güzel. Aldık bunu da. Bunu sana vereceğim Deniz muhtemelen. Aslında top'a atıp ilk kuleyi de alabilirim ha. Aslında onu aldığımı sanıyorlar Deniz. Ben bir anda yürüyorum oraya. Beklemeyecek beni büyük ihtimal. Ah be oğlum. Çok güzel Deniz.
Bir şeyim yok. Burayı pushluyorum.
Bir slow atabilirsem aslında belki bizim çocuk yakalar.
Aldım.
Çok güzelsin Deniz'cim.
Abi adam belki çok şey ya.
Süper süper. Botu push'la rift açayım bari. V tap'ta çünkü.
Tamam.
Öyle. Biraz vuralım. Irelia TP'si gelmezse eğer alırız herhalde. Ama biraz vakit. Tamam, hesaplıydı o zaten. Direkt basıyorum ya Deniz ben bunu.
Tamam.
Alırız herhalde.
Zeratul dikkat edin yeter.
Tamam, ben işim bitti burada benim. İşim bitti. Tamam, shield alamadık ya. Ulti atacak diye şey yaptım. O da mı öldü? Tamam, ölmedi ölmedi ölmedi. İlk kuleyi aldık Word. Çaldım ben.
Bu ne?
Almıyorlarmış. Gelsene, savaşırız burada.
Ama şimdi gelirler.
Ultim geliyor benim.
Evet, geliyorum.
Yo, V bitti ya, güzel.
Bu ne?
Oo. Yardım ederim sana.
Yok, kaçtım.
Ama ben kaldım burada ya. Beni almadınız.
Gelmek için oynayacağız oraya. Tam boş. Öylesine açtım.
Eyüp. Eyüp. Pressure resmi.
Tamam, aynen.
Güzel güzel.
Gözlerine ışık tuttum.
Ama dur, bota geleceğim. Pyke niye trollüyorsun kanka ya?
Benim hiçbir şeyim yok.
Bota gelsene işte, kuleyi almaya çalışacak.
Bunlar birimize vurursa keserler.
Evet, o biri de ben oluyorum galiba. Aynen. Benim işim bitti orada. Ah be oğlum. Alamadım mı? Bana ultim atacak. Beni kesemezsin kanka ya. Öyle deneme de.
O tek değil mi onu?
Keşke flash'a atsaydım ama o neymiş öyle ya. Ups.
Bir de koşayım.
Karşı red alabilirim aslında da.
Ha, pardon.
Ya okey, red almaktansa bu daha worth. Aa, V burada. Deniz V burada.
Ben canım var.
Ben kapışıyorum. Kapışıyorum.
Bir, tam geliyorum ama bir canım var.
Gel gel. Bana R atmak isteyecek muhtemelen. Yemezler kanka öyle. Ucuz taktiklerini yemez.
Geldim.
Senin canın bayağı almış.
Nasıl yardım ama?
Ejderi alıyorlar ama ya.
Dur bakayım, ben vermeyeceğim onu şimdi. Xerath'a dikkat. Kaç vuruyor Smite? 680.
Çok kötü kesemedim ya. Ama okey. Kazandım.
Ben bir vuramadım çocuğa. Yanlışlıkla rift bastım ya. Güzel. Bu ejder bayağı kıymetliydi ya. Şunu da ver bakalım skoru bana. Ha.
Tuttu mu?
Zınk. Go go go. Tamam, burada kazandık oyunu galiba. Acaba Mejai'yi mi alsam ya? Birazcık daha para kasıp. Gerek var mı? Aslında var da Zhonya parçası da lazım onun için. Karşı red de var bu arada, ona da bakacağım. Ha, Xerath çalmaya mı çalışıyor? Zor kanka ya.
Durayım mı?
Yok ya, vur. O nereye çalıyor onu? Kolay mı öyle?
Ben top farm alayım ya. Çok gerideyim farmda.
Geliyorum ya, bıraktım ben. Flash'ım falan var, direkt kazanırız burayı. Aa, ölüyormuş zaten sana galiba. O flash attı. Güzel. Gerçi Mejai'm var, okey ya. Mejai yüklerini aldım.
O adam 15 level ya. Trollemeyelim yine de.
İyi almışız ya Mejai'yi Deniz. İlla alırsak 25 yapacağız. Devam mı?
Devam mı?
Devam ya. Go.
Botu da alabiliriz.
Dönesim gelmedi hiç buradan benim. Bitirmeye çalışalım, olmadı. Bir şey alamıyorlar zaten. Ejder çıkıyor gerçi de. Bayağı.
Flash'ım var, heal'im var.
Ay, stun yedim. Flash mı attı o beni kesmek için? Ben ufaktan uzar. Ay ay ay. Ben kaçar. Mece yüklerimi kaybetmek <laughs> istemiyorum da ejderi verdik. Sıkıntı yok, bir şey olmaz. Bodozlama oynayalım burayı. Bir şey de bu arada botta ilginç bir şekilde.
Ne oluyor orada?
Bilmiyorum da geliyorum. Ne olduğunu ben de görmedim de bir şeyler oluyor gibi. Bak buna bak.
Benim yolum çok uzun ya.
TP'ye bakabiliriz bir anda. Tamam. Çok aslında oyun uzasını istiyorum da. Dördüncü winimiz geldi.